Gamze Hanım.
Merhabalar Ercüment Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizin istediğiniz gibi bir dairenin içindeyim şu an. E, dairenin içine geldim, daireyi gezdireceğim size. E, öncelikle biraz projeden bahsedeyim. Yani yüz yüze konuşurken en azından. E, Viaport House and Suites, Viaport A V M'nin tam karşısındaki bir proje. altı yüz on yedi daireden oluşuyor. bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir seçenekler var. Sizin sahibinden nokta com'dan bana linkini attığınız daire bir artı bir eşyalı bir daire. Şu an o dairenin içindeyim işte size gezdireceğim dairenin.
Evet.
Ee, bir şöyle ekranı da çevireyim, yavaş yavaş gezdireyim hatta ben size daireyi. Saniye. Hı. Şu an dairenin içindeyim. Bir önce manzarasından başlayayım Ercüment Bey. Şöyle dediğim gibi direkt Viaport A V M'ye doğru bakıyor.
Evet.
Salon mutfak bir arada. Amerikan mutfak şeklinde. Şöyle gördüğünüz gibi. Mutfakta, yani bu eşyalı daire sizin istediğiniz gibi. Ee, bütün bez eşyalar mevcut. Buzdolabı, bulaşık makinesi, fırın, davlumbaz, set üstü ocak. Aynı zamanda yani buraya bavulunuzu alıp geleceksiniz diyebilirim size. Yine bardak vesaire, tabak, bunların hepsi de dairenin içinde mevcut. Şu şekilde dairenin genişliğini de göstereyim. Televizyon, T V ünitesi var. E, mutfak kısmı bu dairede gerçekten özel bir şekilde şöyle, yani bir artı bir daire olmasına rağmen gördüğünüz gibi ayrılmış bir vaziyette.
Çok geniş bir alan e, ayrılmış aslında bir artı bir daireleri oranla.
Evet evet yetmiş dokuz metrekare gerçekten iyi bir daire. Şu giriş kısmı. Her dairede burada klimalarımız da mevcut da var. Gördüğünüz gibi. Şimdi yatak odası kısmına geçiyorum. Yatak odası da bu şekilde. Yatak odasında da yine kliması mevcut. Şu şekilde de e, çift kapaklı bir giyinme dolabı var. Yine aynı zamanda yatak odasından da balkona çıkabiliyorsunuz.
Harika.
Evet, şöyle banyo kısmına da orayı da size bir göstereyim. Yine banyosunda da gördüğünüz gibi her şey mevcut da var. Çamaşır makinesi, yine yani dolaplarda, havlulara kadar her şey mevcut da vardır. Biz temizlenmiş, bu da şey, hmm, girişteki portmanto kısmı olabilir. Ee, biz bir de şöyle söyleyeyim, bütün daireleri sterilize etmiş bir şekilde teslim ediyoruz. Şöyle kapatayım. Ee, İşte, e, sizin başka sormak istedikleriniz?
E, telefonda da bahsetmiştim. Ben hani e, iş yerimin yakın olmasından dolayı zaten taşınmayı düşünüyorum. Biraz ters bir lokasyonda kalıyorum. Süreçte de e, kapalı olduğu için hani imkan olmuyor.
Evet.
Onun için bir görmek istedim açıkçası. Geç de kalmak istemiyorum hani. E, o yüzden hani
Tabii, tabii evet, kapama var. on yedisinde dediğiniz gibi açılıyor. Ee, sizin gibi zaten başka müşterilerimize de önce resim yolluyoruz. Sonra bu şekilde görüntülü olarak daireyi gezdiriyoruz. E, uygun bulursanız da geldiğiniz gibi o daireyi size rezerve ediyoruz. Son bir kez görüp tutabiliyorsunuz.
ben şeyden e, bilgi alabilir miyim acaba Gamze Hanım? E, aidat tarafında nasıl bir e, ödeme acaba ayrılması gerekiyor?
Şimdi bir artı bir dairelerde bizim aidat bedelimiz dört yüz elli T L.
Hı hı.
Ee, bunun içinde ortak alan kullanım alanlarınız da giriyor. Yani işte spor salonunu, açık kapalı yüzme havuzunu, fitness merkezini kullanabiliyorsunuz. Tabii şu an ıslak zeminlerin kullanımı yasak ama sonuç olarak bu pandemi dönemini atlatır atlatmaz bunların hepsi açık olacak. Ee, onun dışında yani dört yüz elli T L aidat ödüyorsunuz, artı su faturanız, e, ısınma paranız, onların hepsi aidatın üzerine etkili, e, ilave ediliyor ve site yönetimi tarafından size gönderiliyor. Sadece elektrik aboneliği yapıyorsunuz bu tarz dairelerde. Ben size bir tesisat numarası ve D A S poliçe numarası vereceğim Ercüment Bey. Onlarla sadece elektrik idaresine gideceksiniz. on dakikalık bir işlem, elektriği açtırtacaksınız. Şu an dairede elektrik var ama ev sahibinin üzerine.
Elektrik al.
Ee, ev sahibi gelen kiracının kendi üzerine almasını istediği için e, sadece bu şekilde bir şey olacak. Ee, söylediğim gibi bu dairenin fiyatı e, gördüğünüz gibi sizin, siz bana linkini atmıştınız, üç bin iki yüz T L. Ee, yine sizin bir teklifiniz olursa da mal sahibine ben bunu iletebilirim.
Tabii işte e, yani yakın bir süre içerisinde de açıkçası geçmeyi de planlıyorum ve lokasyon olarak doğrudan istediğim bir nokta ki özellikle bir artı bir olması ve mutfak tarafı sizinle de görüşmüştük. Beni çok cezbetti. Biraz geniş olmasını da istiyorum aynı zamanda.
Evet, bir artı bir deyince insanlar biraz daha küçük düşünüyorlar ama bu gerçekten büyük. yetmiş dokuz metrekare olan bir artı birlerimizden. Ee, Viaport A V M'ye de çok yakın, işte yürüme mesafesinde karşıdan karşıya geçiyorsunuz. Kapalı otopark var. Yani burada rahat edebileceğinizi düşünüyorum ben de.
Çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için. E, iletişime geçelim o zaman tekrardan. Süreç sonrası.
Tamam. Tamam. Çok ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. İyi günler.
Tekrardan kolay gelsin.
Sağ olun. Bye.